Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ben ve benim gibi arkadaşlarım fedai olma sebepleri öncelikle kimselerin olmaması, kaybedecek bir şeylerinin olmaması ve bize burada yaşamak için bir ideal verilmesi. Şimdi ben düşünüyorum da bunların hepsi sende zaten var abi. Sen fedai olmayı neden kabul ettin?
Reddedemeyeceğim bir teklif sundular.
Değil mi abi bu?
Ölümsüzlük.
Abi, fedai olmanın ilk şartı ölmektir.
Faruk, şehitler ölür mü?
Ölmez abi.
Uğruna öldüğün şey eğer vatansa ölümsüzsündür. Belki de şanslıyızdır. Ne dersin?